İmanımızı yenileyelim, şehadetimizi tazeleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul.
In these days we have to renew our shahada a lot.
Bugünlerde şehadetimizi çokça yenilemeliyiz.
These days there is so much dirtiness everywhere.
Çünkü bugünlerde her tarafta çok pislik var,
There is so much corruption and there is so much evil.
bozulmalar var ve şeytanlıklar var.
You have to renew your faith continuously.
Ve durmaksızın imanımızı tazelemeliyiz.
Just to say, every time you renew your faith, Allah gives you refreshment.
Her ne zaman imanını tazelersen Allah tazelik verir, yeni hayat verir.
That faith gets old. Holy Prophet renew it.
İman eskir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. İmanınızı tazeleyin, şehadetinizi tazeleyin diyor.
Let us say Bismillahirrahmanirrahim.
Biz de Bismillahirrahmanirrahim deriz onun peşine.
We start first with the Shahada because that's the foundation for it.
İlk önce şehadetle başlarız, sağlam temel atarız ki üzerine çalışabilelim.
First foundation for us to improve ourselves is that when we see one side of us is getting weak,
Kendimizi geliştirmek için sağlam temel. Bakarız ki bir tarafımız zayıflıyor, o güçlü olan tarafı sağlam tutarız.
pick up the side that is getting strong. Not to say things are getting weak, so I'm gonna pull back and let everything to fall.
Demezsin o zaman. Her şey zayıflıyor, o zaman geri çekileyim, her şey düşsün diyemezsin.
You do something wrong.
Yanlış bir şey yaptınsa, Şeyh Efendi Hazretleri ne söylüyor?
Saying what?
İyi bir, güzel bir şey yapmak için koştur.
Don't say I do something wrong, I cannot do anything else, I'm gonna sit down and just...
Yanlış bir şey yaptım, hiçbir şey düzgün yapamam deme.
We've seen so many who are like that. They're not running to do something
Pek çokları öyle görüyoruz. İyi bir şey yapmak için koşturmuyorlar.
And if they do, there is something in their heart.
Eğer yaparlarsa kalplerinde bir şey var ki,
There is a darkness that is coming from the ego and shaitan that touch.
e, karanlık vardır ki kalpten ve e, nefisten ve şeytandan gelir, kandırır seni.
That is going to say now, what are you doing?
Diyecekler ki o zaman ne yapacaksın şimdi?
You have easy life out there.
Dünyada kolay bir hayat var diyorlar. Ama yalan söylüyorlar.
Just cheating.
Kandırıp yalan söylüyorlar.
But say, this is too much.
Diyorlar ki bu çok fazla.
This is too much.
Çok fazla olan nedir?
The world out there is better.
Dışarıdaki dünya daha mı iyi?
If you're really looking for an answer, you're going to consult.
Eğer gerçekten bir cevap arıyorsan o zaman danışacaksın, soracaksın.
You're going to ask. You're going to get at least a second opinion.
Hiç olmazsa bir ikinci görüş alacaksın.
But it is the characteristic of the ego when it decides on something for its own sake, it doesn't listen to no one else but itself.
Ama bu nefsin karakteridir ki bir şeye karar verdiği zaman kendisi için hiç kimseyi dinlemez kendisi hariç.
Because it knows that if it tries to get consultation from others,
Çünkü biliyor ki eğer birilerine danışırsa, nasihat alırsa
Then you're going to wake up.
O zaman uyanabilirsin, uyanacaksın.
Spirit is going to wake up. Spirit is going to overtake the body.
Ruh uyanacak. Ruh o zaman kontrolü alana, eline alacak nefsin elinden.
But the ego wants to put the spirit to sleep.
Ama nefis e, ruhaniyeti uykuya koymak ister.
So it only has conversations with itself.
Ve sadece kendi kendisine konuşur nefis.
Everybody.
Herkes böyledir.
Conversation goes around and around and around and around your own head.
Bu konuşma kendi kafanın içinde döner durur.
And all you have to do, and the way is still open to go up, to say, I have this problem.
Ve yapman gereken tek şey yolun açıktır.
Help.
Gidersin ve sorarsın. Benim böyle bir problemim var, yardım et bana dersin.
When you go and you ask for help,
Gidip yardım et istediğinde
you are not in a position to say, now to negotiate,
sen o durumda değilsin. Pazarlık yapacak durumda değilsin.
to bargain, because you're in need of a help.
Çünkü yardıma ihtiyacın var.
You ever see a patient going to a doctor because he's sick and say, I'm willing to give you medicine, but I want only sweet medicine.
Hiçbir zaman gördün mü bir hasta doktora gidiyor hasta olduğunu? Ee, dediğini gördün mü?
I don't want any bitter medicine.
Bana ilaç verebilirsin ama ben sadece tatlı ilaç istiyorum.
I want you to help me.
Acı ilaç istemiyorum. Bana yardım etmeni istiyorum.
I am a cancer, but I don't want you to even touch me with a sharp object.
Benim kanser hastasıyım. Ama bana keskin bir şeyle yanaşmayacaksın, dokunmayacaksın.
You know that? People are doing that in the way of Allah.
Bunu görüyor musun?
People are doing that in the way of
İnsanlar bunu Allah yolunda yapıyorlar. Bu yolda yapıyorlar.
Allah. Allah is not going to burden you more than you can carry.
Allah sizi taşıyabildiğinizden fazla yük yüklemez.
And if you think that right now your lives are a burden, think again.
Eğer şimdi düşünüyorsanız ki hayatınız yüklerle dolu, tekrar düşünün.
All you have to do is to think. Think. You forgot those days when you're out there in the jungle, no?
Unuttunuz o günleri, dışarıda o ormandaki günlerinizi unuttunuz değil mi?
You are lost. And we are miserable.
Kayboldunuz.
When things that we have,
Bizler acınacak haldeydik.
there is no peace and there is no satisfaction.
Sahip olduğumuz şeylerden de tatmin alamazdık. Huzurumuz yoktu.
You don't have to look, look at the rest of the world.
Dünyanın gerisine bakmanıza gerek yok.
For a man who's always thinking, thinking about himself and using that.
Kendinize bakın. Kişi kendisini bakıp düşünürse, kendisiyle meşgul olursa anlar.
Now understand what you have here, what is coming to you, what is coming so easy and so.
Anlarsın o zaman. Burada ne, ne var senin için? Sana ne geliyor? Neler geliyor o kadar kolaylıkla ve e, bedava.
And Shaykh Effendi and the Holy Prophet ﷺ are promising us that the days ahead are going to
Şeyh Efendi ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam e, bize o sözü veriyorlar. Diyorlar ki iler, ilerideki günler daha zor olacak diyorlar.
What is it? What is it that the believer wants?
Nedir o mümin kişinin istediği nedir?
What is it that Allah is providing us here?
Allah bize ne veriyor? Bu dünyada bize verdikleri hep lükstür. Bunu bilin.
But the man who is not thinking and who is not thanking, because once you think, you will thank.
Ama kişi düşünmüyor ve şükretmiyor.
If you're not thinking and you're not thanking sincerely, he's going to have a problem with everything and everyone.
Bir kere düşünürsen şükredersin. Eğer düşünmüyorsa ve samimi olarak şükretmiyorsa her şeyle ve herkesle o zaman problemi olur kişinin.
Anything that is dissatisfying him a little bit, like a little bit, he's going to get upset and he's going to sour the whole thing.
O, onu birazcık rahatsız eden her şey, onun hoşlanmadığı her şeyden öfkelenecek.
Okay, kid, sit properly. Later you're going to play. Listen. So now, we have to think.
Şimdi düşünmeliyiz.
We have to meditate.
Tefekkür etmeliyiz.
That is better years of worship.
Bu daha iyidir. yetmiş yıllık nafile ibadetten daha iyidir.
See, also in front of me, they are worshipping a lot, but they pretty soon the shaitan and the ego is just going to hook you.
Önümde de pek çoklarını görüyorum, ibadet ediyorlar çokça ama düşünmüyorlar. Ve çok yakındır ki şeytan gelir sana kancasını takar, nefsin sana kanca atar ve gidersin.
Then you're going to go. And what is it that you're going to gain?
Ne kazanırsın bundan?
What is it that you're going to lose?
Ve ne kaybedeceksin?
You sit down and you understand that, then you'll come up to the right decision.
Eğer oturup bunu anlar, anlarsan, düşürürsen, o zaman doğru karara varırsın.
We have made a promise.
Biz bir söz verdik.
Inshallah Rahman will
İnşallah Rahman,
hold on to the promise we made to
o verdiğimiz sözümüze sağlam sarılırız, şeyimize verdiğimiz söze.
His mission in this world is not
Onun bu dünyadaki vazifesi bitmedi.
That's why we are continuing.
O yüzden biz devam ediyoruz.
If it's finished, he would say, everybody now just go.
Eğer bitmiş olsaydı o derdi bize, herkes gitsin derdi.
Which so many, they want, they just want to go home.
Ki pek çokları bunu yapmak istiyorlar. Eve gitmek istiyorlar.
Not understanding what is the Dergah, what is the role of the Shaykh, what is the role of the
Anlamıyorlar. Dergahın ne olduğunu anlamıyorlar. Şeyhin rolü nedir, vekilinin rolü nedir burada?
how involved you have to be because we are
Ve siz ne kadar e, buna katılmanız gerekir mürid olduğumuz için. Bunu anlamıyorlar.
me and we are not.
Ben ve siz aynıyız, özgür değiliz. Bizlerin bir sahibi var.
You say, I want to be free, let the people outside not let anyone interfere with my life.
Dersen ki ben dışarıdaki insanlar gibi özgür olmak istiyorum, kimse hayatıma karışmasın diyorsan bir daha düşün.
Think again. It looks like when you're outside, nobody's interfering with your life, but you'll find thousands of people interfering with your life that time, and no one there is there doing it for the sake of Allah and the Prophet and for you.
Dışarıdakilerin kimse hayatına karışmıyor gibi görünebilir ama o dışarıda binlerce insan hayatınıza karışır. Ve oradakilerin hiçbiri de Allah Allah rızası için sizin için yapmıyor bunu.
Everyone themselves. Everybody
Herkes kendi bencil sebepleriyle yapar bunu. Ve herkes birbirini yok ediyor.
If you're not connected to Allah and His Prophet,
Eğer Allah ve Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselam'a bağlantın yoksa niyetin, hareketlerin, bütün planların hak için olmayacaktır.
your intentions, your, your agenda is not going to be for Haqq. So we are here learning what it is to live in
Biz, biz burada öğrenmek için buradayız. Bir cemaatin içinde öğrenmek için.
Physical bodies together, it doesn't mean anything.
Fiziki bedenler bir arada ise tek başına bir anlamı yok.
Your hearts have to be together.
Kalpler de bir arada olmalıdır.
What it means your hearts have to be together. It's not when hearts are together
Ne demektir bu? Kalpler bir arada olmalı.
when the things are easy. When your hearts are together.
Kolay günlerde kalplerin bir arada olması değil.
Your hearts have to be together
Kalpleriniz bir arada olmalıdır zorluk zamanlarında.
when something you don't like it.
Hoşunuza gitmeyen şeyler olduğunda, anlamadığın şeyler olduğunda.
That is the time you're going to hold on to that trust.
O vakit işte o, o emanete e, sıkı sarılacaksın ve ben güveniyorum diyeceksin ve bekleyeceğim diyeceksin.
Say, I trust and I'm going to wait. Be careful for me.
Dikkatli olun, sizin ve benim için bu.
We are almost at the end of the race.
Biz neredeyse yarışın sonuna vardık. Yarışı bırakmayın.
Almost done. Otherwise,
Neredeyse bitirmek üzereyiz.
you can drop out physically, you can drop out with your heart.
Yoksa her şey boşa gider. Fiziki olarak bırakamayacağın gibi kalbinle de bırakamazsın.
Physically, you can, but inside you left long time.
Kalbinden de. Fiziki olarak burada olabilirsin belki ama kalpten çoktan bırakmışsın.
These days, pray, if you're not here with your heart, you should not be here torturing.
Dua ediyorum ki eğer kalbin senin burada değilse burada da olmamalısın. Kendine işkence etme.
We see that, and we're praying for days, for weeks, for months, for years.
Ve biz bunu görüyoruz ve günler, aylarca, yıllarca bazıları için dua ediyoruz.
Yeah. Still, the person is not putting his head back together, not putting his heart back together.
Hala kişi aklını başına toplamıyor, düşünmüyor.
One day, they're going to go.
Bir gün onlar da gider.
But if you're stubborn and you say, Shaykh Efendi put something in me,
Ama sen inat edersen, Şeyh Efendi benim içime bir şey koydu
and I have to hold on to it,
ve ben buna sıkı tutunmalıyım dersen, o vakit
that's the time a person's honor is going to surface.
kişinin şerefi o zaman yüzeye çıkar. Bütün bunların hepsi şeref, şeref üzerinedir.
Honor doesn't know whether it's nice or it's bad.
Şeref bilmez.
Honor is whatever condition I stand up firm and straight.
Şeref güzel ya da iyi bir şey değildir. Şeref, şartlar ne olursa olsun sağlam dik durmalıyım.
The whole world against my ego, against everyone, I have to stand up.
Bütün dünya nefsime karşı da olsa, herkese karşı da olsa
Because honor is a grant from Allah.
ayakta durmalıyım der. Çünkü o şeref Allah tarafından bahşedildi.
That honor is for the sake of the Prophet
Ve o, o şeref Peygamber Efendimizin yüzü hürmetine, şeyhimiz için ve müminler içindir o.
and believers. Not let anything to disturb us.
O vakit bizi hiçbir şey rahatsız edemez.
But the person who does not have honor, one and he gives a promise, and he gives back.
Ama eğer kişinin şerefi yoksa, onuru yoksa bir gün söz, söz verir, öbür gün sözünü tutar.
We're almost at the end.
Biz neredeyse sona vardık ve daha zor günler geliyor.
More difficult days they are coming. These are the easy days.
Bunlar hala kolay günler.
Days we are finding problems with each other.
Bu kolay günlerde birbirimiz üzerine problem buluyorsak, imanımız sallantıdaysa Allah bizi korusun o günlerde.
May Allah save us on those days.
Zor günlerin geldiğinde korusun bizi.
Inshallah Rahman, Allah forgive you.
İnşallah Rahman, Allah beni bağışlasın, hepinize rahmet eylesin.
Sake of Shaykh.
Şeyh Efendi'nin su hürmetine.
We have more faith.
Ve daha çok imanımız olsun. Daha çok itaatkar olalım.
We get rid from our heart jealousy.
Kalbimizdeki kıskançlıktan kurtulalım.
We get rid from our heart the anger.
Öfkeden kurtulalım.
We get rid from our heart stubbornness.
İnatçılıktan kurtulalım.
From our heart, what? Arrogance.
Ve kibirden kurtulalım kalbimizdeki.
And understand What is for us our high.
Anlayalım. Bizim için olan nedir? Şerefimizi yüksek tutalım. Fatiha.
Um,
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.